Bir kuş olup uçmak gerek, bir şerbetten içmek gerek, içenler ayrılmaz ola, diyor Yunus Emre. Erenler kervanının kuşça olan canı, havalanıp Buhara iline konacak bugün. Buhara'da bir köye, Gücdüvan köyüne. Malatya'dan kalkıp Gücdüvan'a gelen Abdülcemil İmam'ın burada bir oğlu dünyaya gelir. Öyle bir oğul ki Erenler kervanında yer alacaktır büyüyünce. Onun doğacağını babasına Hızır aleyhisselam müjdeler. Abdulhâlik Gucdüvânî Hazretleridir o mübarek oğul. Babası Abdülcemil, zahiri ve batıni ilimlere vakıf bir alim, annesi ise Malatya Sultanı'nın kızıdır. Düşmanları tarafından şehirden çıkarılan sultanın tahtına dönmesini sağlayan kahraman Abdülcemil'dir. Mükafat olarak da sultan ona kızını verir. yüz on üç yaşında olmasına rağmen. Yetişme çağında tahsil için Buhara'ya giden Abdulhâlik Gucdüvânî Hazretleri, şehrin önde gelen alimlerinden İmam Sadreddin'den tefsir okur. Bir gün derste Rabbinize yalvara yakara ve gizlice dua edin. Bilin ki O haddi aşanları sevmez. Mealindeki ayet-i kerime okununca şu suali sorar. Eğer yüksek sesle zikredilirse ya da zikrederken organlar hareket ederse dua ve zikirden başkası haberdar olur. Sırf kalple zikredilse şeytan haberdar olur. Çünkü Peygamber Efendimiz şeytanın insanoğlunun içinde damarlarda kanın dolaştığı gibi akıp gittiğini bildirmekte. O halde ayette bahsedilen gizli dua nasıl gerçekleştirilecek? Hocası Sadreddin bunun ilmi ledünne ait bir mesele olduğunu, ileride Ehlullah'tan bir zatın kendisine öğreteceğini söyler. Nitekim çok geçmeden Gücdüvani Hazretlerinin Hacı Hızır diye andığı zat gelerek ondan havuza dalmasını ister. Suyun altındayken kelime-i şehadeti tekrarlamasını söyleyerek ona gizli zikrin usulünü telkin eder. Zikrin sayılarak yapılması gerektiğini belirten Hızır aleyhisselam böylece vukufu adedi prensibini ortaya koyar.
Akra.
Avare gönlüm biçare, aşk elinden divane. Bir deli gönül var bende, döner durur pervane. Avare gönlüm biçare, aşk elinden divane. Bir deli gönül var bende, döner durur pervane. Ne kaldı vuslattan gayrı, firakın olmaz çare. Yâre kâr etmez derman, bilirim sende çare. Anarım ben seni her anda, muradım affın bana. Merhamet et katında, affet beni ya Rab. Anarım ben seni her anda, muradım affın bana. Merhamet et katında, affet beni ya Rab. Avare gönlüm biçare, aşk elinden divane. Bir deli gönül var bende, döner durur pervane. Avare gönlüm biçare, aşk elinden divane. Bir deli gönül var bende, döner durur pervane. Ne kaldı vuslattan gayrı, firakın olmaz çare. Yâre kâr etmez derman, bilirim sende çare. Anarım ben seni her anda, muradım affın Bana merhamet et katında, affet beni ya Rab. Anarım ben seni her anda, muradım affın bana. Merhamet et katında, affet beni ya Rab. Avare gönlüm biçare, döner durur pervane.
Gücdüvani Hazretleri yirmi iki yaşına kadar Hacı Hızır'ın terbiyesi altında kaldıktan sonra Buhara'ya gelen Yusuf Hemedani Hazretlerinin talebesi olur. Hemedani Hazretleri buradan ayrılınca Abdulhâlik Hazretleri de memleketine dönerek inzivaya çekilir. Bu riyazet döneminde yüksek makamlara erişir ve kendisinden pek çok keramet hasıl olur. Şöhreti çok uzak yerlere kadar ulaşır. Hatta Şam'da onun adına bir hankah bile kurulur. Daha sağlığındayken eriştiği bu mertebeyle Allah sevdiği kulunu cümle cihana sevdirir. Buna ulaşmak da her yiğidin kârı değil ya. Hani Yunus der, Yunus, şimdi sen dil ile ben hakkı severim deme. Ol padişah hazretine görklü meta itmek gerek. Yine Yunus'un erenler yolu inceden inceymiş dediği mübarek yolun mahir yolcusu Gücdüvani Hazretleri inceden ince olan bu yolun sekiz prensibini ortaya koyar ki bunlar kelimat-ı kutsiye olarak tanınır. Birincisi huş derdem, yani alınan her nefeste gafletten uzak olmak. İkincisi sefer der vatan, yani beşeri sıfatlardan sıyrılıp ilahi sıfatlarla muttasıf olmak. Üçüncüsü nazar berkadem, yürürken bakışlarını ayağından ayırmamak. Dördüncü prensip halvet der encümen. O da zahirde halkla, esastaysa hakla olmak manasında. Diğeri yatkert, yani lisani zikirle beraber kalbi zikirde icra etmek. Bir diğeri vazgeç olup zikir yaparken ilahi ente maksudi ve rızaike matlubi cümlesinin söylenmesidir. Manası da Allah'ım maksudum sensin ve talep ettiğim senin rızandır demektir. Nigahdaşt meşguliyet verecek düşünceleri def etmek anlamına gelir. Yaddaş da zikrin sebep olduğu uyanıklığı sürdürmeyi ifade eder. Daha sonra vukufu zamani, vukufu adedi ve vukufu kalbi de bunlara ilave edilerek inceden ince yolun prensipleri on bire çıkarılabilir.
Leblerimle emrine amadedir canım benim. Al da bir buseyle öldür, haydi cananım benim. Lal olur birden dilim, bilmem neden görsem seni. Görmesem kalmaz kararım, dinmez efkanım benim. Hasta gönlüm çok zamandır iftirakından harap. Olmadım bir lahza rahat, geçti devranım benim. Müptelayım bir ümitsiz gizli derdin zehrine. Bu sebepten her geçen gün düştü dermanım benim. Yok teselliden nasibim, vermeyin zahmet bana. Etmeyin bunca eziyet, az mı hicranım benim.
Akra, Akra Radyo.
Leblerimle emrine amadedir canım benim. Al da bir buseyle öldür, haydi cananım benim. Lal olur birden dilim bilmem neden görsem seni. Görmesem kalmaz kararım, dinmez efkanım benim. Hasta gönlüm çok zamandır iftirakından harap. Olmadım bir lahza rahat, geçti devranım benim. Mübtelayım bir ümitsiz gizli derdin zehrine. Bu sebepten her geçen gün düştü dermanım benim. Yok teselliden nasibim, vermeyin zahmet bana.
Etmeyin bunca eziyet, az mı hicranım benim? Kan tutar sen her bakışta, kastedersen canıma. Yaremi sar merhem ol da, akmasın kanım benim. Arif Emre her ne etsen, razıdır fermanına. Sahibimsin hem efendim, hem de sultanım benim. Sahibimsin hem efendim, hem de sultanım benim.
Abdulhâlik Gucdüvânî Hazretlerinin iki de eseri mevcuttur. Risale-i Sahibiye ve Vesaya. Risale-i Sahibiye, Yusuf Hemedani Hazretlerinin menkıbelerini ve kendi hayatına dair bilgileri ihtiva eder. Vesaya da kısa bir adab risalesi mahiyetindedir değerli dinleyenler. Büyük velinin vefatı için kaynaklar muhtelif tarihler verirler. Kimi beş yüz yetmiş beş der, kimi altı yüz on yedi ya da altı yüz on sekiz senesine işaret eder. Nihayetinde aziz yolcu bu dünyadaki yolculuğun sonuna ulaşmış, can kuşunu kafesten uçurmuştur. Coşkuyla beklediği sevgili ölüm, onu sevgilisine, Rabbine doğru bir çırpıda alır götürür. Ey Yunus Emre biçare, özgün tutkıl doğru yare, ölüme yo imiş çare, esenledüm dünyam seni.